Ya abi zaten arabaları çalıp burada parçalayıp satıyorsunuz.
Hayırdır oğlum?
Şey abi yani.
Lan biz hırsız mıyız lan?
Yok abi ben öyle demek istemedim.
Ne diyorsun oğlum sen lan? Yürü lan.
Abi öyle demek istemedim.
Yürü git lan.
Yanlış anladın.
Hayırdır lan?
Amına kodumun piçi. Bekle lan, kamyonla adam getireceğim.
Lan geliyorum.
Adıma bin pişman oldum. Yakıt alacak param da yok. Ha işte böyle damıtarak, o da motor yaşasın diye böyle arada damlatarak çalıştırıyorum olduğu yerde. Stop lambam patlamış. Onun yerine de benim oğlanı kullanıyorum. Gelin. Oğlum gel. Stop lambası bozuk. Değiştiremiyoruz. Para yok.
Baba ders çalışacağım. Dersim yarıda kaldı.
Kes lan sesini. Sanki Elon Musk olacak pezevenk. Frene basınca lambayı koyuyorsun.
Tamam.
Frene basmadın mı lambayı koyma, tamam mı?
Tamam.
Frene bastıkça lambayı koy. Ben frene basınca bas.
Basıyorum baba amına koyayım ya.
Lan oğlum basmıyorsun işte lan.
Basıyorum amına koyayım.
Sigortan, kaskon falan var mı bari?
Var abi. İmam Hatip mezunu kendisi. Bir de muska yazdı. Sağ olsun başımıza hiçbir şey gelmiyor. Yani daha kaza hiç yap, kaza yapmadık.